Mommy.
I just wanna.
Bir gece ben seni bir daha sildim, bir daha sildim, bir daha sildim, bir daha, bir daha, bir daha sildim. Yaktım her şeyi, anıları sildim. Sen kimsin be, kendimi sildim.
At the age of seven, a girl went to heaven, 'cause she got shot when the drive-by happened. And at the age of eight, a girl got raped, but she
Children, fingers in your ears and make the la-la sound.
Puppy. Hello, puppy. Puppy. Puppy.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu.
Flame in your heart. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just wanna be the one you love.
Oh hi, I'm a creeper. So nice, nice to meet you. But the time is time to leave and tick tock tick.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı brownie lan.
Let's make the most of the night like we're gonna die. Get in, loser, we're going shopping.
Yaşandı, ölüm yarına kaldı. Yanana yandı, gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
We're killing the earth, and that's really fun. No one believes us because we are young. Our forests are turning to ash in a second. Ask California, they'll tell you about it. They'll tell you how they have lost all their homes while Trump turns a blind eye and tweets on his phone. Global warming's an expensive little hoax for the last time. This is not a joke. Our factories are working and toxins emitting. The ozone is crumbling, and we won't stop putting chemicals in what we're trying to breathe. Our future is stolen, and we are the thieves. Sea levels are rising and icebergs are melting. The coral reefs are dying, and no one is helping. Do you realize they keep the oceans alive? This started back in nineteen eighty-five. Don't come to me when your child can't think of what a tiger is, 'cause they're extinct. Don't cry to me when your fur coat ain't clean. The endangered list is now forty-one thousand four hundred sixteen. Dear two thousand forty-five, I don't think we're gonna survive. If you end up hearing this story, I just wanna say, I'm sorry.
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın?
Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken muz tadı gelsin.
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with.
On this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some.
Her şey annem, babamla tanıştığında ve aşık olduklarında başladı. Ve beni selamladılar. Merhaba, ben Fatih. Benim hayatım biraz çılgınca.
Look at me, I put a face on. Wow! Look at me, I put a show on when I go.